Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu e, şimdi babamdan ben bunu istemişim sizinle birlikte denemek için. Eti bir dolu kakao kremalı yer fıstığı parçacıklı gofretini deneyeceğiz. Şimdi az önce ben videoyu çekiyordum ama yanlışlıkla kapatmışım. Şimdi bunu bölmüştüm. Bunu yiyeceğiz. Tadına bakalım. Şunu şuraya koyalım bir dakika. Hmm. Güzel. Beğendim. Bu da ben. Merhaba. Ay, çok tatlı. Benim tarzım değil. Şimdi ikinci olarak bunu yiyeceğiz. Bunu denemiyoruz. Bu bildiğimiz milli. Şimdi bunu açıp geleyim. Arkadaşlar açtım. Şimdi bu, bu yolum. Mis gibi. Neymiş bu? Bidolu midolu fisolu. Eti çizi. Ay, eti çizi. <laughs> Ülker çizi. Mis gibi. Hmm, bunları koyalım. Şuraya saklayayım, bekleyin. Arkadaşlar saklamaktan vazgeçtim. Buraya koydum. Çünkü zaten kardeşim alacak. Yüzde yüz. O yüzden buraya koydum. Şimdi oturma. Şimdi koltuğa geçelim. Yine ben. Arkadaşlar bu arada e, abone olanların sayısı çok az. Mesela bir tane videom sekiz bin dokuz yüz oldu. O benim en çok izlenen videom. Mesela onda çok kişi izlemiş. Artı on yedi abone sayısı yazıyor ama hani hani görüyorsunuz, birisine abone istiyorsa hani direkt abone olun, hani ne olacak? Siz biz olmadığınız için biz de siz olmuyoruz yani. Biraz hani empati kurun hani. Bir şey demiyorum. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiki hedefimiz dediğim gibi altmış abone. Neyse şimdiki hedefimiz e, yetmiş abone. İkisinde de yetmiş abone. Pardon, yetmiş çok fazla. altmış beş abone. altmış beş abone olunca kuzenime o kadar kötü bir kışkırtma yapacağım ki siz bilirsiniz. Yani. Şimdi inşallah ters tutmamışımdır. Bir dakika. Tamam, ters tutmamışım. Neyse arkadaşlar. E, altmış beş abone olunca kuzenime o kadar kötü bir kışkırtma yapacağım ki. Neyse. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.